Değerli Tribünajans.com takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Koray Güçlü ile birlikteyiz. Koray abi, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün Fenerbahçe'de gündem sıcak, herkesin bildiği gibi.
Aynen.
Sana soracağız önemli soruları. İstersen hızlıca başlayalım.
Tabii ki kardeşim, bekliyorum.
Abi, son gelişmelerden başlayalım. Öncelikle Mesut Ol kampanyası çok ciddi bir rekor kırıldı. Ne düşünüyorsun bu kampanya hakkında?
Evet. Vallahi şu ana kadar beklentinin üstünde gidiyor, onu söyleyeyim. Yani yanılmıyorsam 120 bine doğru gidiyor SMS kampanyası Cihan ve oldukça başarılı. Ben Mesut'un imza gününde 1 milyon barajını rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Yani başkanın dediği gibi ya salı olacak ya çarşamba olacak Mesut'un imza töreni. Beklentinin çok üstünde, çok güzel gidiyor. İnşallah daha da güzel olur ve daha da başarılı olur ama tabii Mesut olurken de aslında Fenerbahçe taraftarının bir şey düşünmesi gerekiyor Cihan. Bak biz bu transferleri yapıyoruz ama ne kadar zorlukla yapıyoruz. O yüzden hani sürekli transfer, transfer, transfer de dememek gerekiyor.
Haklısın abi. Transfer transfer dememek gerekiyor ama Fenerbahçe yönetimi de aslında bayağı alıştırdı Fenerbahçe taraftarını. Son olarak Osayi de açıklandı ikinci yarı için.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Osayi ikinci yarı için geldi.
Valla Osayi biliyorsun önce bir Haziran ayı için alınmıştı. Sonra Perotti'nin durumu, sakatlıklar işte Ferdi biliyorsun ameliyat oldu, Sinan sakatlandı, Valencia daha önce bir aylık bir sakatlık yaşadı. Bunları görünce tabii ki Emre Belözoğlu'nun da katkılarıyla bu transfer gerçekleşti. Doğru bir transfer. Ama dün söyledim, biraz tepki aldım. Ben Championship'i de gerektiği kadar takip etmeye çalışan birisiyim. Orada oynanan oyunla Türkiye Ligi'nde, Süper Ligi'nde oynanan oyun arasında çok büyük farklılıklar var. En büyük bence eksisi Osayi'nin gole katkısı. Yani son vuruşlarda biraz sıkıntısı var. Garry Rodrigues'e benziyor bence. Onu düzeltirse bizim lige uygun ve taraftarı heyecanlandıracak bir isim. İnşallah da katkı sağlayacağını çok inanıyorum. İnşallah güzel bir transfer olur. Daha yaşı da genç Cihan. O yüzden ileride hani para olarak da Fenerbahçe'ye katkı sağlar.
Ya bir de şu var abi, sen de sene başından beri hep vurguluyorsun Perotti'nin sakatlığına güven olmaz diye. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Rodriguez de tutulabilirdi gibi bir yorumun var senin.
Evet. Yani kalabilirdi, evet.
O
Yani bence kalabilirdi. Ben Rodriguez mükemmel bir hücum kanat oyuncusu mu? Hayır. Ama geniş kadroda kalabilirdi yani. Sonuçta çok kötü bir oyuncu olduğunu da düşünmüyorum.
Belki kalsaydı özellikle bu sıkıntılı haftalarda en azından hani mesela geçen hafta yedek kulübesi oldukça zayıflamıştı Fenerbahçe'nin. Hani sonradan oyuna girebilecek, sonradan oyuna atabileceğim bir isim olarak Rodriguez kalabilirdi. Ama hoca öyle karar verdi. Bakalım. Yani Osayi transferi doğru transfer ama hep söylüyorum sahada görmemiz lazım. Mesut bile dahil buna. Yani sahadaki oyunu görmek lazım. Yoksa her oyuncu iyi tabii ki de.
Doğru abi. Sana da çok soru geliyor bu arada. Onları da ileteceğim sana.
Tabii sağ ol.
Mariano Diaz özellikle. Mariano Diaz'ı yayından önce de çok soru geldi. Son bilgileri senden al.
Evet. Vallahi Cihan, Mariano Diaz biliyorsun Real Madrid'in oyuncusu, iyi bir oyuncu. Daha önce Fransa Ligi'nden de hepimiz tanıyoruz zaten. Tanımadığımız bir isim değil. Fenerbahçe'ye önerilen isimlerden biri. Ama tabii maliyeti yüksek bir isim. Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç dün biliyorsun bir tane daha ekstra bir şey yapabiliriz dedi. Bence o hücum. Yani herkes onu savunma için konuşuyor ama bence savunma için değil. Yani Lemos kalabilir çünkü. Ben dokunuşun forvet hattına olabileceğini düşünüyorum. Yani Mariano Diaz'ı ister miyim? Mariano Diaz'ı tabii ki isterim. Hem Türk futbolu için hem Fenerbahçe için ama kolay bir transfer olmayacak.
Marega yazan olmuş. Yine pivot lazım değil mi? Biraz doğru isim değil sanırım Mariano Diaz için denmiş bu.
Evet, tabii Mariano Diaz biliyorsun öyle o arkadaşın da dediği gibi pivot bir santrafor değil. Daha hareketli, daha hani yanında bir isim varken daha iyi oynayabilen bir isim Mariano Diaz. Ama tabii devre arasında da Cihan herkesin takım kadroları kurulurken elde kalan isimler boşta kalıyor özellikle büyük takımlarda. O yüzden de hani istediğin şekillerde adam bulursun ama bonservisi yüksek olur.
Aynen.
O yüzden bakalım ya Fenerbahçe şurada kaç gün kaldı 1 Şubat'a? Bir hafta kaldı diyelim.
Aynen.
Oraya bir yani ekleme yapması kesinlikle gerekiyor bence.
Hulk denmiş abi. Hulk'la ilgili ne dersin?
Hulk şöyle bir şey var. Net biliyorum. Hulk'u Fenerbahçe'ye önerdiler. Fenerbahçe Hulk'un maliyeti çok yüksek ve Erol Hoca istemiyor diye direkt o teklife sıcak bakmadı. Ama bu teklif benim bildiğim kadarıyla Eylül transferindeydi kardeşim.
Ha, şu anki değil yani. Şu an güncel değil.
Evet, şu an Fenerbahçe ile alakalı bir durum yok.
Ali Başkan ayrılacak oyuncular da olacak dedi. Dirar Lemos, Ademi Cisse gidiyor mu? Senin özellikle Ademi Cisse ile ilgili özel haberlerin var abi.
Evet. Yani Cihan bugün duymuşsundur Doğan Haber Ajansı'nın özel haberi.
İstersen onlardan bahsedebiliriz.
Koita kadro dışı bırakıldı. Orası Cisse'yi çok istiyor.
Aynen abi.
Zaten ilk söyleyenlerden biriyim. Karagümrük de istedi. Karagümrük'e gitmek istemedi Cisse. Açıkçası Cisse Fenerbahçe'den gitmek istemiyor ama tabii ki hem oyuncu hem kulübün menfaatleri açısından Cisse'yi kiralayabilirler Kasımpaşa'ya. Çünkü Kasımpaşa'yla iyi ilişkiler var. Onlar da Thiam'da Fenerbahçe'ye çok büyük kolaylık sağladı biliyorsun.
Ama bakalım Ademi'ye teklifler var. Hem Süper Lig'den var hem Almanya Bundesliga 2'den var. Bundesliga 1 değil yani 2. liginden St. Pauli'den var. Ama çok düşük bir rakam var Ademi için. Diral için Erzurum'un bir isteği var biliyorsun zaten. Yani bazı isimler gidecek başkanın da dediği gibi. Sonuçta maliyetler var. En azından hani yarı maliyetinden bile kurtulmak için mantıklı geliyor bana. Çünkü ya Adem'i hiç kullanmıyorsun. Bazı maçlar 21 kişilik kadroda bile Ademi yoksa bence zaten oyuncuyu kiralamak gerekiyor.
Peki abi şimdi Ademi ve Cisse'nin birlikte gittiğini düşünürsek sen de biraz önce zaten santrafor bekliyorum dedin. Bir de Boupendza ismi geçiyor. Onunla ilgili ne dersin? Ben biraz abartıldığını düşünüyorum oyuncunun açıkçası.
Valla Boupendza tamam. Hatay'da mükemmel bir performans sergiliyor mu? Katılıyorum. Ama Boupendza'nın geçen senesini görsen sen Cihan, Fenerbahçe'ye uygun görür müsün mesela? Geldiği takımda 0 gol atmış bir isimden bahsediyoruz. Yani tamam, çok iyi bir performans sergiliyor Hatay'da ama Fenerbahçe'de ne yapabilir ya da ne yapar bilemiyoruz.
Abi
Yani risk alınır mı? Çünkü benim bildiğim kadarıyla bunu ben yazdım. Fenerbahçe'den takas oyuncu artı para istiyorlar. Fenerbahçe'nin verdiği Adem'i ve Cisse'yi de kabul etmiyorlar. Yani iki tane forvete ihtiyacımız yok. Bizim zaten Diouf'umuz var diyorlar. O yüzden onların benim bildiğim kadarıyla istediği başka bir isim var Fenerbahçe'den. Fenerbahçe de ona yanaşmıyor. O yüzden kolay bir transfer değil. Hani hem para hem artı takas bakalım. Ama tabii sana katılıyorum. Benim de soru işaretlerim var.
Deplase olacak isim Samat da elimizde var zaten. Marega tarzı net pivot santrafor lazım demiş. Marega ile ilgili duyumun var mı abi?
Ya Marega'nın biliyorsun sene sonu sözleşmesi bitecek. O yüzden ona teklifler var ama bakalım kulübü yanaşacak mı? Sonuçta bir para isteyebilir 6 ay kalsa bile biliyorsun. Yani Marega çok iyi oyuncu. Hani Marega'yı burada hani tartışamayız. Gelirse tabii ki lige renk katacaktır ve Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Hani ama şuna katılmıyorum. Samatta çok deplase olacak. Ya Samatta ben geldiğindeki Karagümrük maçı dışında beklentinin çok altında olduğunu düşünüyorum. Sevgili Cihan, sen de bana katılacaksındır herhalde. Yani Samatta zaten geçen sene Premier Lig'de de beklentinin çok altında kaldı.
Katılıyorum aynen abi. Aynen.
Hala o beklentileri Fenerbahçe de karşılayabilmiş değil. Ya Belçika Ligi'ndeki Samatta'yı biz 2 yıldır göremiyoruz.
Ya aslında sezona fena girmedi. O bir kafa golüyle girdi hatırlarsan. Ya orada
2 gol attı işte Karagümrük maçı. Sonra biraz sıkıntılı bir dönem, gol atamama, sonra sakatlık çok etkiledi onu.
orada orada çok umutlandırdı sonra olmadı ama ben yine de bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Hala yani inşallah.
İnşallah. Yani zaten kumaşı tartışılmaz. İyi bir kumaş.
Devam edelim abi. Mesut bugün antrenmana çıkıyor demişler.
Tamam.
5'te sanırım. 5'teki antrenmana.
Yani bakalım şu an içinden bir açıklama yapılmadı ama negatif çıktı biliyorsun koronavirüs testinin ikincisi de. Bakalım bugün herkes bekliyor. Birazdan Fenerbahçe YouTube katıl böyle bir tweet atarsa biz de öğreneceğiz. Ama katılabilir. Belki hani antrenmanı izleyebilir. Ama eğer ki karantinası bittiyse bir kere yarın maçı tribünde izleyecektir. O net bir şekilde belli yani.
Anadolu Kulübü'nde gol kralı olup büyük takımda başarılı olan yok demiş. Boupendza için diyor sanırım. Bunu.
Aslında hani Emenike ilk sezonu Fenerbahçe'de kötü sayılmaz. Şampiyonluk sezonu Ersun Yanal'la. Yani yanılmıyorsam 10 gol 9 asistle oynadı. Bir hücum oyuncusu için çok kötü diyemem. Yani başka katılıyorum. Mesela geldi Cisse şu an için geçen senenin gol kralı beklentinin çok altında.
Ya
Wagner Love'ı sayabiliriz. Beşiktaş'a geldi, hiç verim veremedi.
Cagney'e yakın örnek var abi. Diagne.
Çok örnek var. Aynen. Cagney'i de sayabiliriz. Doğru diyorsun.
Regon şirketiyle alakalı bildiklerini paylaşır mısın? Ademi falan neye göre alınmış? 1,5 milyon para.
Şimdi ben Rogon şirketiyle alakalı şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Rogon şirketiyle çalışıyor. Yani Rogon şirketi Fenerbahçe ile iyi bir iletişim var. Oyuncuları öğreniyor. Fenerbahçe alır almaz. Ama Rogon şirketinin şöyle bir şey de var. Yani Gustavo da o şirketten. Yani tamam Ademi var. Mesela biliyorsun Szalai de o şirketten Cihan.
Aynen abi.
Yeni transfer. Yani demek ki Fenerbahçe ile iyi ilişkiler var. Uyumlu bir şekilde çalışıyor ama tabii ben şuna karşıyım ama hep aynı şirkette çalışmaya. Yani o zaman oyuncu skalası daralıyor. Yani oyuncu tercihi daralıyor. O yüzden hani birkaç tane şirketle ya da hani kendi scoutlarımızla çalışırsak çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ama artık futbolun da bir gerçeği. Menajer, herkesin menajeri var. Yani sen de ben de çok iyi biliyoruz. Sen alt ligleri yıllardır en çok konuşanlardan birisiniz Tribün Ajansı olarak. Üçüncü ligdeki bir oyuncunun bile artık bazen iki tane menajeri oluyor yani.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Perotti'nin durumu ne olacak denmiş ama kapattı herhalde sezonu bildiğim kadarıyla.
Ya Cihan, ben Perotti'nin mesajını çok iyi niyetli bulmadım. Neden dersen Emre Belözoğlu durumu açıkladı. Hani ben belki iyileşirim, Fenerbahçe beni bırakmasın der gibi bir tweet ama ya şimdi Perotti zaten 2 aydır yok. Artı bir operasyon geçirecek. Bence Fenerbahçe'nin hani sözleşme fesi daha mantıklı olacak. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Ya Perotti işte dün bir tweet attı biliyorsun İtalyanca. Sonra hemen Türkçe'ye çevirdik ya.
Evet.
Yani orada hemen dediler işte Perotti'yi bekleyelim ama Perotti hani ne zaman döneceği bellisiz. Perotti'ye bağlı kalamazsın. Sonuçta hani diyorlar ki maliyeti yok ha. Bir de şey çıktı, onu biliyorsun. Roma işte oynamadığında Roma Fenerbahçe'ye para veriyor.
Aynen.
Onları yanlış anladılar ve yanlış aksettirdiler. Öyle bir şey yok. Yani belli bir oyun marjı var. Oynamazsa zaten Roma'nın oyuncusu Roma onun zaten belli bir ücretini ödüyordu. Fenerbahçe belli bir ücretini ödüyordu. Yani Fenerbahçe ekstra öyle bir dünyada öyle bir transfer anlaşması yok yani. Onu yanlış anladı taraftarlar.
Aynen ama abi aslında çıkış noktası olarak da fena bir düşünce değil. Türkiye'de çünkü böyle sözleşmeler çok yapılmıyor. Oynadığı zaman para vermek bence mantıklı hamle. Risk, rulet oynandı olmadı ama sonuçta alınabilecek bir risk bence.
Ya zaten hep söylüyorum, Perotti yani ligin üstünde bir isimdi. Ya iki maç oynadı, farkını gösterdi zaten.
Aynen.
Ama gelirken de söyledik, bu adam zaten sakat olmasa Roma'dan gelmez. O kadar iyi oyuncu çünkü.
Aynen. Yine Mesut'un gelmesiyle Samat da hareketlenecek. Abi bu yorum aslında her futbolcu için geçerli. Mesut gelince işte Pelkas farklı oynayacak, Ozan farklı oynayacak falan görüşleri var. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla Cihan, bir kere Ozan ve Gustavo'ya çok iş düşecek. Eğer ki Fenerbahçe hani şimdi mantıken diyelim ki Osayi, Mesut, Pelkas, ki ben Valencia'dan da hocanın pek vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü Valencia'lı maçlarda Fenerbahçe'nin ön tarafı daha hareketli oluyor. Daha baskılı oluyor.
Aynen.
Yani Valencia bir ay yoktu. Fenerbahçe neredeyse maç kazanamadı. Sadece bir galibiyeti var Valencia'sız. Yani ben hocanın Valencia'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Pelkas ya da Osayi kenarda oturacaktır diye düşünüyorum. Ama biz öyle düşünelim. O arka tarafta Ozan ve Gustavo'ya daha çok iş düşecek. Yani kabul edelim, Mesut mükemmel bir isim. Hani form durumunu bilemiyoruz tabii ama Mesut'un hani savunmaya çok gelip savunmaya çok yardım edeceğini herhalde hiçbirimiz düşünmüyoruz.
Aynen.
Ya bunu Real Madrid'de bile yapmıyordu. O yüzden tabii ki Pelkas ne olacak? Ben Pelkas'ı beğenen birisiyim. Pelkas için çok sıkıntılı. Pelkas aslında hücumda forvet arkası oynamayı çok seven bir isim. O yüzden çok da merak ediyorum. Ama Mesut iyi bir Mesut. Fenerbahçe'yi çok değer katacaktır. Ama taraftarın beklediği gibi ben hani derbide direkt 11'e koyar mıyım? Ya bir Mesut'un durumunu görmek gerekiyor. Zaten hani diyorlar bugün çıktı ya, haftaya oynar mı? Bence hoca riske etmeyecek. Yani Rize maçı ve Hatay maçı bence derbiye saklayacak. Belki derbide bile ilk 11 başlayamayabilir Cihan. Yani 21 kişilik kadroda olur, sonradan alınabilir.
Abi ben Valencia'dan bahsettim. Benim aklımda hep bir şey var Fenerbahçe ile ilgili. Oyun olarak çok farklı ama Ersun Hoca döneminde Webo, Sow, Emenike üçlüsüyle Samatta, Valencia, Thiam üçlüsünü benzetiyor musun sen de? Ben onu çok benzetiyorum. Hani kalite olarak olmasa da tarz olarak sanki benziyor gibi geldi bana.
Evet. Şimdi Debosov, Emenike artı onların bir de çok önemli bir insan, bir futbolcu daha vardı. Kuyt. Kuyt de oynuyordu.
Ha evet.
Kuyt inanılmaz bir profesyonel, inanılmaz bir oyuncuydu. Yani Kuyt aslında bir yıldızdı. Kuyt hani gösterişsiz yıldızlardan biriydi ama Fenerbahçe'ye katkıları inanılmazdı.
Dediğin gibi Sow, Webo, Emenike'de şöyle bir durum vardı. Yani üçü de skoru daha rahat yapabilen isimlerdi. Yani onlar yanılmıyorsam 50 civarı gol attılar. 20 de yani 10-15 tane de asist yapsalar çok fazla gole katkı yapan bir üçlüydü.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Şu an için hani özellikle Valencia gol yollarında zaten son yıllarda düşük kalıyor. Samat da zaten beklentinin çok altında. Thiam öyle. Ben diğer üçlüyü tercih ederim. Hani hoca olsam, aynı yaşta olsalar diğer üçlüyü direkt alırım, öyle söyleyeyim. Ama aslında işlenirse iyi bir hat. Ama bakalım belki Mesut'un gelişiyle özellikle Samatta'nın gol yollarında daha fazla gol atabileceği bir döneme girebiliriz.
Sorular devam ediyor abi. Onları hızlıca vereyim sana. Herkesin sağlıklı olduğunu düşünürsek stoper tandemi sence hangi ikili olur?
Herkesin sağlıklı olduğunu düşünürsek ben Serdar Tisserand yaparım. Ben Zalai'yi çünkü görmedim. Herkes çok konuşuyor ama ben Güney Kıbrıs Ligi'ni izlemediğim için Cihan burada ahkam kesemem YouTube'a. Hani YouTube'u açıp oyuncu izleyip. Hani bir tane milli maçta da tam olarak emin olamam. Sol stoper o yüzden alındı. Ama izlemem lazım. O yüzden Tisserand Serdar derim şu an için. Ama şu an için tabii ki.
Ben de sana katılıyorum hatta abi Serdar döndüğünde Sadık'ın oynamasına da şaşırmıştım açıkçası. Ben çünkü Serdar yani eleştirilse de Galatasaray'da da bence o zamanlar en iyiydi. Şimdi de ben Fenerbahçe'de en iyi stoper diyebiliriz benim fikrim.
Yok evet. Katılıyorum.
Devam ediyorum. Osayi, Valencia, Sinan hepsi sağ kanat oyuncusu ama sol kanat oyuncusu yok. Sol kanatta kim oynar denmiş abi.
Valla sanırım Bilgin attı değil mi? Çok katılıyorum Bilgin'e. Çok doğru bir söz aslında. Çünkü Osayi de solda oynamayı sevmiyor. O biraz sıkıntı olacak. Herhalde Pelkas'ı atacak diye düşünüyorum yani ben oraya. Yani Pelkas çünkü yer Mesut oynadığında Pelkas'tan da vazgeçilmez ya. Ya Pelkas şu ana kadar hani Fenerbahçe'nin şu ana kadarki en iyi transferi hani hem maliyet hem verim açısından bakarsan Pelkas yani bu sene. O yüzden oyuncuyu kaybedemezsin yani.
Katılıyorum abi. Bir de ama Pelkas'ı da ne zaman sola atsa hoca ya da sağa biraz performansı düşüyor. O Mesut'la nasıl dengeleyecek onu bilmiyorum.
Evet.
Bir de Mesut Unai Emery döneminde de Wenger'in son zamanlarında da sağ açık üçlüde oynuyordu.
Evet, bazen dediğin doğru diyorsun. Ama işte Mesut artık o sence gitgelleri yapabilir mi yani?
Orada deneyebilir mi acaba?
Savunmaya hiç yardım etmezse artık futbolda öyle yani git gel yapmayan kanat da çok sıkıntı yaratıyor. Yani Beşiktaş maçını hatırla. Perotti ilk 20 dakikada oynadı biliyorsun değil mi? Beşiktaş oradan çok rahat geldi.
Aynen.
Hatta bir gol de oradan geldi yani. Artık futbolda git gel yapmayan kanat çok zor. Yani dün mesela hep söylüyorum ben Bursaspor'u maçlarını özenle izliyorum. Bursaspor nasıl 3-5-2 oynuyor, savunmaya 5-3-2 oluyor. Yani artık oraya doğru gidiyor gibi. Sumudika'yı kimse beğenmiyor ama futbol 5-3-2 ve 3-5-2 değişimine doğru gidiyor bence.
Bence de öyle abi. Orada katılıyorum. Geç geldim ama Cisse ve Adem'i giderse Hulk olmaz mı demiş İhsan Bey.
Evet, görüyorum.
Ne dersin?
Yani İhsan kardeşimize Hulk için bence Beşiktaş daha yakın, öyle söyleyeyim ama Hulk'un istekleri var. Türk takımları o istekleri karşılayabilecek mi? Özellikle Beşiktaş şüpheliyim.
Sosa, Oğuzhan Atiba gibi Mesut Sosa, Mert Hakan Yandaş düşünülebilir mi? Beşiktaş şampiyon olmuştu. Bence çok zor abi.
Ama işte Mesut Sosa, Mert Hakan da Gustavo nerede olacak?
Bilmiyorum.
Gustavo'suz bir takım.
Veya Ozan
Şimdi Gustavo'yu koydun. Önüne bu üçünü koydun. Hücumdaki Pelkas ne oldu? Valencia ne oldu? Samatta ne oldu? Ya Mert Hakan'ın biraz
ki Ozan'dan bahsetmedim bile abi. Ozan da var daha orada. Yani çok zor bence. Sana katılıyorum. Abi bitirmeden istersen kısaca bu haftaki maçı da konuşalım. Ne düşünüyorsun Kayseri maçı hakkında?
Valla her maç zor artık. Çünkü takımlar biraz yorulmaya başladı. Bu takımların yorgunluğu da aslında üç büyüklere yarıyor. Ama Kayseri'de de Dan Petrescu'nun da gelişiyle, ondan önce de yardımcı hocayla, hani Samet Hoca'nın gidişinden sonra 4 maçta 3 galibiyet var. Yani bir çıkış var. İyi de oyuncular almaya çalışıyorlar ki Berna Başkan hani taşın altına gövdesini koymuş durumda. Kendi imkanlarıyla hakikaten çok başarılı gidiyor. Sayın Berna Hanım'a da buradan selam olsun. Çok tebrik ediyorum. Tabii ki Fenerbahçe favori ama hani böyle farklı bir galibiyeti beklemiyorum Fenerbahçe'nin ama maçı kazanmaya yakın taraf tabii ki Fenerbahçe. Kazanması gerekiyor zaten Cihan. Hem Kayseri hem Rize maçını kazandıktan sonraki fikstür 5 haftalık fikstür çok zor. Yani sen gideceksin Hatay'da oynayacaksın, sonra Başakşehir'i beğenmesen de bence tüm gücünü kupaya verecek bir Başakşehir'le kupa oynayacaksın. Sonra Galatasaray, sonra Karagümrük. Sonra yani bu maçlar kolay olmayacak. O yüzden bu iki maçı almak zorunda Fenerbahçe.
Abi teşekkür ederim sana. Beni kırmayıp bugün katıldığın için.
Rica ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık demiş zaten izleyenlerimden birisi. Tekrar teşekkür ederim. Eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa kapatıyorum izinle.
Ben teşekkür ederim. Herkese de Tribün Ajans severlere de selam olsun. Yeniden görüşmek üzere.
Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.